Oyuncu olarak. Ben dedim ki ben babayı Gazanfer Özcan'ın oynamasını çok istiyorum. Herkes dedi ki <laughs> başka neler istiyorsun yani. Dedim ki ya bir teklif götürsek ne olur? Belki sever, belki kabul eder. Pek ümidi yok kimsenin. Ama senaryoyu yolladık. Gönül Hanım'la okumuşlar. Beğenmişler. Allah rahmet eylesin Gönül Ülkü. Beni Gag'dan da takip ediyormuş.
Çok güzel.
Demiş ki Gazanfer bu kız yetenekli. Ve Gazanfer Bey geldi ve rolü kabul etti. Gazanfer Bey kabul edince de kanalda daha ciddiye aldı diziyi. Diğer oyuncularla konuşup onlara kabul ettirmek de daha kolay oldu. Yani aslında böyle bir sihirli değnekle dokunduğu gibi oldu Gazanfer Özcan bana ve müthiş bir yeri vardır. Benim kariyerimde de hayatımda da oyuncu olarak hepimizin çok şey öğrendiği de biridir. Bir dersti yani onunla oynadığımız her sahne müthiş bir ders.